Merhaba arkadaşlar, Gül Ev Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tencerede karnıyarık yapacağız. Tencerede karnıyarığımız için şöyle beş tane patlıcanımız var. Biberlerimiz, maydanoz, soğan, domates ve üç yüz gram kıymam var. Önce kıymamı kenara alalım. Önce patlıcanlarımızı soyalım. Patlıcanlarımın saplarını alıyorum. Şöyle pijama şeklinde soyuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımı soydum. Ocağa tavamı koyuyorum, yağımı kızdırıyorum arkadaşlar. Tavayı ocağa koydum. İçine yağ koydum arkadaşlar. Altını açtım. Yağım kızınca patlıcanlarımı koyacağım. Yağının kızdığına şöyle patlıcanımızı batırınca ses çıkartması lazım. Evet, şimdi koyabilirim. Bunlar yağda kızarırken biz kıymamızı ocağa koyalım. Tavamı ocağa koydum. Kıymamı koyuyorum. Kıymamız kavrulurken biz iç malzemesini hazırlayalım. Kıymamıza bir tane soğan, soğanlarımızı ince ince doğruyoruz arkadaşlar. Böyle soğanlarımızı yemeklik bir şekilde doğruyoruz. Biberlerimizin çekirdeklerini alıyoruz. Soğanlarımızı doğrarken kıymamıza ve patlıcanımıza bakmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ben şimdi ona bakıyorum. Patlıcanlara ve kıymalara baktım ben arkadaşlar. Patlıcanlarım bir posta kızardılar. Kızaran patlıcanlarımı tencereme koydum. Şimdi biberlerimi doğramaya devam ediyorum. Biberlerle beraber domateslerimi de doğruyorum.
Evet arkadaşlar. Patlıcanlarımı kızarttım arkadaşlar. Kıymam da iyice kavruldu. Şimdi malzemelerimizi koyalım. Biberimiz, domatesimiz, soğanımız. Hepsini koyalım. Bunları da kavuralım arkadaşlar. İyice kavrulsunlar. İyice kavrulan iç malzemenin içine şöyle bir yemek kaşığı salça atıyorum arkadaşlar. İçerisine maydanoz, çok az bir şekilde maydanoz doğruyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber atıyorum. Bir çay kaşığı karabiber attım arkadaşlar. Yağ koymadan kavurduk. Kıymanın yağsıyla, çünkü patlıcanlarımızı yağda kızarttık. Yağ koymamıza gerek yok. Bir tatlı kaşığı da tuz koyuyorum arkadaşlar. Baharatlarınızı kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Damak tadınıza uygun hangi baharatlar varsa atabilirsiniz. Şimdi patlıcanlarımızı doldurmaya geçelim. Altını kapatalım. Evet arkadaşlar. İç malzememiz hazır. Şöyle patlıcanlarımı ben büyük bir yayman bir tencereye koydum. Bir bıçak yardımıyla şöyle tam dibine gelmeyecek şekilde keselim arkadaşlar. İki çatal yardımıyla kestiğimiz patlıcanları şöyle açalım. Evet. Bir kaşık yardımıyla içlerini dolduralım.
Evet arkadaşlar. Domateslerimizi keselim. Biberlerimizi de arkadaşlar şöyle ikiye bölelim. Şöyle. Biberlerinizi isterseniz siz yağda biraz kızartabilirsiniz. Ben kızartmayı tercih etmedim. Patlıcan zaten kızartma. Bunu da kızartma yapmayalım dedim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir buçuk yemek kaşığı salça. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz. İçerisine su koyalım arkadaşlar. Salçamızı iyice ezelim. İçerisine biraz daha su dolduralım. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle patlıcanımızın üzerine birer yemek kaşığı şöyle gezdirelim. Evet. Tekrar üzerine su dolduralım. Tamamını üzerine dökebiliriz. Çok az bir su daha gezdiriyorum arkadaşlar. Şöyle suyu her yerine yayıyorum. Şimdi ocağımıza koyalım pişsin. Ocağa koydum arkadaşlar. Altını yaktım.
Kapağımızı kapatalım. Pişmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, karnıyarığım pişti. Al, ocağı kapatıyorum. Benim yemeğim pişti arkadaşlar. Servis tabağına almaya gerek duymadım. Olduğu gibi çekmek istedim. Videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Daha güzel videoları görmek istiyorsanız kanalıma abone olup beğeni ver, bırakmayı unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.